Tarihin e, o noktasına gidelim. Karşımızda da yirmi dört muhabiri Melis Bakangöz var. Yanında önemli de bir konu var. Sözü kendilerine bırakalım.
Çanakkale Kara Savaşları'nın yüz yedinci yıl dönümü ve elli yedinci alaya vefa yürüyüşü gerçekleştirildi. beş buçuk kilometrelik bir yol yüründü. Ee, Kocatepe'den başlamıştı, Bigalı'dan ve şu anda Conk Bayırı'ndayız. Şimdi yanımda aslında çok da e, önemli bir isim var. seksen beş yaşında kendisi ancak beş buçuk kilometreyi gerçekten yürüdü ve e, muhteşem bir enerjisi var. Çanakkale gazilerinden yüz on yaşında hayatını kaybeden Hüseyin Kaçmaz'ın oğlu Turgut Kaçmaz yanımızda. Efendim, beş buçuk kilometreyi nasıl yürüdünüz? Zor oldu mu sizin için?
Ben babamı hatırladım. Burada şehit olan Mehmetçiği hatırladım. Ben kimim? Babam Balkan, Çanakkale İstiklal Savaşı'na katılan hakiki Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri. Bu vatan, bu millet, bu bayrak, bu din uğruna on dört yıl savaşır. Çanakkale'de, Cokbayırı'nda burada savaşırken yaralanıp gazi olur. Dumlupınar Meydan Savaşı'nda büyük başarı gösterdiği için Atatürk tarafından bu İstiklal Madalyası verilir. bin dokuz yüz doksan dört yılında yüz on yaşında vefat eden dünyanın en yaşlı son Çanakkale gazisi, Çanakkale'de elli yedinci Alay Şehitliği'nde heykeli olan ben Hüseyin Kaçmaz'ın oğlu, emekli öğretmen, araştırmacı, Dünya Barış Elçisi Turgut Kaçmaz'ım.
Peki efendim, babanız nasıl anlatıyordu o günleri?
Babam o günleri yaşar gibi anlatıyordu, gözyaşlarıyla anlatıyordu. Babam Balkan Harbi'nden boynu bükük olarak köyüne döner. Çanakkale seferberliği başladığı zaman babam gönüllü olarak köydeki arkadaşları birlikte Çanakkale'ye giderken anası şu öğütleri verir. Oğul, vatan için, millet için, bayrak için, din için harbe gidiyorsun. Unutma ki Balkanlarda alnımıza sürülen kara lekeyi silmeden köyüne dönersen ak sütüm sana haram olsun der. Bu vatan, bu millet, bu bayrak, bu din uğruna orada şehit olursan bağrıma taş basar. Başım dik gururla yürürüm köyümün sokaklarında, babanla birlikte el ele der. Yaralanıp sakat da kalsan bakarım sana oğul der.
Bizi gavurun elinde bırakma. Gavurdan bir adım daha geri kaçarsan, arkana dönersen analık hakkımı, sütümü sana helal etmem der. Haydi git oğul, yoluna git. Ben oğulsuz kalayım ama vatansız kalmayayım der.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer onun ölen varsa vatandır gençler.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Turgut Kaçmaz bizim yayın konuğumuzdu ve dediğimiz gibi elli yedinci alayın vefa yürüyüşü, yürüyüşündeydik ve beş buçuk kilometrelik bu yürüyüş tamamlandı. Conk Bayırı'ndayız ve Çanakkale gazilerinden yüz on yaşında hayatını kaybeden Hüseyin Kaçmaz'ın oğlu Turgut Kaçmaz bize o günleri anlattı diyelim ve sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.
Etkilenmemek elde değil. Bu